İyi akşamlar efendim. Jeopolitik analizde yine karşınızdayız. Ee, bu hafta e, ele alacağımız konular kuşkusuz her zaman olduğu gibi yine Türkiye'nin gündemine duyarlılık göstererek seçtiğimiz konular olacak. Ee, beş Kasım Beyaz Saray buluşması sonrası P K K e, terör örgütüyle birlikte kurulan Türkiye'nin önüne konulan denklemin arkasında sakladıklarının açığa çıktığı gerçeğinden yola çıkarak bu konuyu irdeleyeceğiz. Ama buradan çok süratle aslında daha geniş bir çerçeveye oturmak istiyoruz. O çerçevede Türkiye'nin Soğuk Savaş sonlandıktan sonra kendi coğrafyasına adeta tutsak edilmesinin nedenleri üzerinde duracağız. Hangi oyunlar, hangi araçlarla ve hangi aktörlerle Türkiye'nin üzerine yıkılmış durumdadır? Bu genel çerçeveyi, bu genel tabloyu, bu genel manzarayı irdelemeye çalışacağız. Yine buradan hareket ederek bu Batı tek yanlı bağımlılık ilişkisinden kurtulamayan Türkiye'nin yeni nefes borularını, yeni dayanışma işbirliği zeminlerini neden çok kolayca yaratamadığının ya da bu konuda ortaya çıkan potansiyelleri yeterince değerlendirip değerlendiremediği sorularını da irdelemek durumunda kalacağız. Ve buradan yine hareketle geçen haftaya e, önemli ölçüde e, damgasını vuran e, ya da en azından bir umut ışığı olarak yansıtılan e, daha önce e, on tanesi gerçekleşmiş ve on birincisinin Bakü'de gerçekleşmiş olan Türk Cumhuriyetleri, Türk devletlerinin bir araya gelerek bir Türk Birliği fikrinin irdelenmesi gerekecek. Ve yine buradan hareketle bir Avrasya İttifak zemini ve mazlum milletler dayanışması, o ruhun gerçekleşme umudunun araçları üzerinde duracağız. Bütün bu ayrıntıları uzun soluklu jeopolitik analizin bu haftaki konuları olarak takdim etmek istedim. Çok değerli e, konuğumuz var. Jeopolitik analizde bütün bu konuları birlikte konuşacağız. E, Kendisi Dumlupınar Üniversitesi Tarih Bölümü Başkanı Profesör Doktor Aygün Attar. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, stüdyo konu, e, stüdyo telefon konuklarımız da olacak. E, biz stüdyoda bunları konuşacağız ama yine değerli e, telefon konuklarından da e, değerli görüşlerini ve katkılarını alacağız. Sizler de her zaman olduğu gibi bütün iletişim kanallarıyla bize ulaşabileceksiniz. Ben de gücüm, zamanın el verdiği ölçüde bunlara yer verip sizlerle tekrar bu paylaşımı gerçekleştireceğiz. Evet Sayın Hocam, e, Sizin önce ben önümde duran çok değerli iki çalışmanız var. Bunları tanıtmak istiyorum. Bunlardan ilki Atatürk Araştırma Merkezi yayınlarından çıkmış olan Karabağ Sorunu kapsamında Ermeniler ve Ermeni Siyaseti. Çok özgün arşiv çalışmalarıyla desteklenmiş çok önemli bölümleri olan bir çalışma. Buradan bütün sevgili izleyicilerimize öğütlüyoruz. Ve yine son derece e, orijinal bir başka çalışma ve benim takip edebildiğim kadarıyla Türkiye'deki Türkçe yazılmış ilk eser. İran'ın etnik yapısı, yakın dönem ve günümüz. E, yayın evi Divan Yayıncılık iki bin altıda çıkmış. Onu da buradan yine sizlere göstermiş oluyorum. Evet, İran konusu da son derece güncel, yakıcı bir konu.
Teşekkür ederim.
Tüm dünya gündemini işgal ediyor. Bunu da konuşacağız. Evet Sayın Hocam, isterseniz e, şu beş Kasım sonrası Türkiye'nin bugün son derece güncel ve <clears throat> onunla yatıp kalktığımız şu terörle bize gösterilen ve zannediyorum kurulan bir denklemin şimdi arkasında gizlenenlerin böyle alıştıra alıştıra yavaş yavaş Türkiye'nin e, alışkanlıklarına ve bir gündem maddesine dönüştüğü bir süreç yaşıyoruz. Siz nasıl görüyorsunuz bu beş Kasım sonrası gelişmeler, Irak'ın kuzeyindeki yapıyı adeta Türkiye'ye kabul ettirme konusundaki bir oyundu bu. Bu oyun şimdi sahaya dökülmüş durumda diye düşünüyorum ben.
Evet.
Siz nasıl bakıyorsunuz merak ediyorum.
Doğru düşünüyorsunuz.
Evet.
Ben her şeyden önce iyi akşamlar, iyi geceler dilemek istiyorum ve müsaadeniz olursa bugün Öğretmenler Günü.
Evet, evet ben unuttum onu.
Eğitim camiasının bir bireyi olarak öğretmenlerimizi tebrik etmek istiyorum.
Doğru. Hı hı.
Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Evet.
Sadece öğretmenleri değil yalnız. Eğitime gönül vermiş, destek veren, Türkiye'nin aydınlanmasına hizmet eden tüm camiayı kutlamak istiyorum.
Hı hı.
Her ne kadar e, bu konudan sonra terör konusuna geçmek biraz e, can sıkıcı olsa da sorunuza cevap olarak çok üzülerek bildirmek istiyorum ki gerçekten de beş Kasım'dan sonra Türkiye'de ciddi manada gündemde e, çok farklılıkların çok normalmiş gibi takdim olunma süreci yaşanmaktadır.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben böyle değerlendiriyorum. Hatta dikkat ederseniz nedense basının çok fazla ilgisini çekmeyen, bizlerin de tepki vermediği bir şey daha var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
P K K biliyorsunuz ki e, Kürtçe telaffuzu P K K'nın P K K'dir.
Hı hı. Hı hı.
Ve son günlerde dikkat ediyorum basında ciddi bir şekilde P K K denilmeye başlandı.
Hı hı.
E, şimdiye kadar P K K diyorduk biz. Şimdi e, nasıl ki P K K terör örgütü ile ilgili Bir takım gerçeklerin farklı bir şekilde yönlendirilmesiyle beraber bu örgütün gerçek yüzünün irdelenmesinden daha ziyade sanki son derece normal bir faaliyet yapıyorlarmış gibi D T P'nin de burada özellikle önemli roluna vurgu yapmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Birçok şeyleri meşrulaştırmak gibi artık e, P K K terör örgütünün kendisini ifade tarzı olan P K K'yı böyle dilimize kabul ettirme çabası var ve aydın geçinen e, çok önemli kişiler de tabii bunlar tırnak arası aydınlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu çok sıkça gündeme getiriyorlar. Buradan bunu söylemekle başlamak istiyorum.
Evet. Buyurun.
beş Kasım'dan sonra neler değişti?
Hı hı.
Her şeyden önce beş Kasım'dan bugüne kadar ki beş Kasım öncesi bir ayda bizim için çok önemlidir.
Hı hı. Tabii.
Ülkemizde hiçbir zaman benim şahsen çok uzun yıllardan itibaren tanık olduğum ve gözlemlemeye çalıştığım bir gerçek var. Hiçbir zaman bu kadar heyecanlı toplumun bir araya gelerek heyecanlı bu şekilde ortaya koyduğu günler yaşanmamıştı.
Evet.
Normaldir ve son derecede doğrudur bu heyecan. Çünkü e, vatan evlatları e, çok güzel işler yapmak için yaşaması gereken insanlar, vatandaşlarımız, şehitlerimiz e, ciddi sayıda rakamlar.
Hı hı.
Aslında bu rakamların da beş, on veya yirmi olması bence çok üzerinde durulması gereken bir şey değil. Çünkü vatanı için e, eğitilmiş ve büyütülmüş olan bir gencin bile ölümü çok büyük bir itkidir.
Hı hı. Kesinlikle.
Çok büyük bir kayıptır.
Kesinlikle.
Ama unutmamamız gerekiyor ki hepimiz çok büyük acılar yaşadık beş Kasım öncesinde.
Hı hı. Evet.
beş Kasım'da toplumun artık tahammülünün olmadığı ve şiddetli bir şekilde siyasi görüşleri farklı olan insanların fakat vatan karşısında sorumluluk duygusu gereğince bir araya gelmiş olan insanların bir tek isteği vardı ki o insanların içerisinde olan birisi olarak da aynı isteği hepimiz muhakkak siz de e, çok sıkça rahat bir şekilde dile getirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da bir an önce askeri bir operasyon yapılarak P K K adlı bu lanet örgütünü, ben terör örgütü de demiyorum, fitne ve fesatın yaşandığı ve projelerle yönlendirilmiş olan o coğrafyanın tamamen bizim açımızdan temizlenmesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dikkat edersiniz toplum o süreç zarfında başka hiçbir şey konuşmadı. Hatta bu arada Türkiye'de çok önemli şeyler de oldu. Çok önemli kurumların başlarına çok aslında konuşulması gereken ve çok önem arz eden e, insanlar da atandı.
Hı hı.
Fakat ben dikkat ettim, kesinlikle bu konular konuşulmadı. Bu da son derece normaldir.
Hı hı.
Çünkü çok daha önemli olan aslında bir savaşa e, girilmesine e, gerektiren bir durum kendiliğinden ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Böyle bir ortamda biz büyük bir e, sabırla e, olup bitenleri beklerken e, Başbakanımız Amerika'ya gitti.
Hı hı.
Amerika'da yapılan görüşmeleri e, televizyon kanallarıyla, iletişim araçlarıyla biz hepimiz aynı şekilde seyrettik.
Hı hı. Hı hı.
E, çok farklı yorumları gördük.
Hı hı.
Fakat bundan sonra kişisel olarak benim düşüncelerimi burada eğer e, bildirmemi istiyorsanızsa ki ben bunu şöyle söylemek istiyorum.
Tabii, buyurun. Tabii, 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 tabii. Tabii.
Biraz o toplumun heyecanının yatırılmasına ve yatıştırılmasına yönelik e, olaylar yaşandı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela e, daha önce e, bir kedisini bile, Kürt kedisini bile Türkiye'ye iade etmeyeceğini adeta kabadayı bir tavırla ifade etmiş olan Barzani birdenbire e, işte tamamen değişti, yüz seksen derece değişti.
Hı hı. Hı hı.
Hatta e, sınırlı bir operasyon olursa bu operasyonla ilgili herhangi bir inisiyatif kullanmayacağını söyledi.
Hı hı.
Yanlışım varsa burada düzeltin. Neden?
Evet, estağfurullah. Hı hı.
Çünkü Barzani ve Talabani karakterlerine uygun bir şekilde o kadar sık sık görüş değiştirip o kadar sık sık fikir değiştiriyorlar ki ben kendim bile okumuş olduğum fikirlerden bazen şüphe ediyorum ki bunun hangisi gerçektir, hangisini söylediler, hangisini söylemediler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte böyle bir ortam oluştu. Yani bir yatıştırma politikası.